Evet, kazanım yedideyiz. Demiş ki aşağıda verilen denklemin çözüm kümesi reel sayılarda tam kareye tamamlama yöntemiyle bulunur. Şimdi tam kareyi tamamlama yöntemi kullanmak için bir kere x karenin katsayısını bir yapıyorduk. O zaman burada denklemin her tarafını ikiye böleceğim. Her tarafı ikiye böldüğümde x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır. Ya, ya da iki parantezini alabilirim, fark etmez. X kare artı iki x artı bir, x artı birin parantez karesi. Bunu artık biliyoruz. Tam kare bu. X artı birin karesi sıfır ise x artı bir sıfır olmalı. Yani x dediğim eksi bir olmalı. O zaman benim çözüm kümem tek elemanlı oldu. Eksi bir oldu çözüm kümem. Geçtim diğerine. iki x kare artı dört x artı altı eşittir sıfır. Şimdi yine her tarafı ikiye bölüyorum. X kare artı iki x artı üç eşittir. E ben biliyorum ki x kare artı iki x artı bir tam kare. X kare artı iki x artı bir artı iki eşittir sıfır. Şimdi ben buranın yerine ne yazıyordum? Buradaki ifade yerine x artı birin karesi. X artı birin karesi eşittir eksi iki diyeceğim. Buradaki ikiyi de karşıya eksi iki diye attım. E, şimdi bir reel sayının karesi negatif olamaz. En az sıfır olabiliyordu. O zaman buradaki çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Çünkü bir reel sayının karesi eksi iki olamaz. Çözüm kümem boş küme oldu. Evet, üç x kare eksi dört eşittir altı x demiş. Bunun çözüm kümesini bulacağız. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. Şunu şu tarafa atalım. X kare eksi altı x eşittir dört. Tabi aynı tarafta da bulunabilir. Yani eksi altı x eksi dört eşittir sıfır da yazabilirim. Fark etmez. Her tarafı üçe bölüyorum. Önce x kare eksi iki x x kare. Bir dakika. Şöyle düzelteyim şurayı. Heh. X kare eksi iki x üçe böldüğüm zaman eşittir dört bölü üç. Şimdi burada her tarafa ben bir eklersem x kare eksi iki x artı bir, eksi ikinin yarısı eksi bir karesi bir yapıyor. Her tarafa bir ekliyorum. X kare eksi iki x artı bir tam kare olacak zaten burası, eşittir dört artı üçten yedi bölü üç oldu. O yüzden dördü sağ tarafta bıraktım ki işlemi daha kolay yapayım. E buradan ne geldi bak? X eksi birin karesi eşittir yedi bölü üç geldi. Zaten yedi bölü üç geldi, evet aynen. O zaman buradan x eksi bir dediğim kök içinde yedi bölü üç olabilir. Ya da x eksi bir dediğim kök içinde eksi kök içinde yedi bölü üç olur. Yani buradan x dediğim bir artı, tabii ben şurada şöyle yapacağım. Kök yedi bölü üç demek demek değil mi? İşte ee, kök yedi bölü kök üç diye de yazabilirim ben bunu. Direkt şurayı kök üç ile çarparım. Ne oldu burası? Kök yirmi bir kök yedi çarpı kök üç. Kök üç çarpı kök üç üç yapar. Ya da direkt şuraya üç ile çarparım. Kök yirmi bir bölü dokuz. yirmi bir kökün içinde kalır. Aşağıdaki kök dokuz üç diye çıkar. Yani bir artı şu eksi bir karşıya bir diye geçiyor ya. bir artı kök yirmi bir bölü üç oldu burası.
Sağ taraf ise bir eksi kök yedi bölü kök üç yerine yine kök yedi bölü üç yerine pardon kök yirmi bir bölü yazıyorum. O zaman çözüm kümem ne oldu burada? bir eksi kök yirmi bir bölü üçe bir artı kök yirmi bir bölü üç. Evet, yine okunuyor yazım en azından. Geçiyorum diğer soruya. dört x kare eşittir sekiz x artı beş. Şöyle yapıyorum yine. dört x kare eksi sekiz x eşittir beş. Önce x karenin katsayısını bir yapıyorum. X kare eksi iki x eşittir. Ee, kaça böldüm? dörde böldüm. Eşittir beş bölü dört. Her tarafa bir ekliyorum yine. X kare artı iki x artı bir eşittir. Şimdi bak burada her tarafa bir ekleyince şuraya da bir, şuraya da bir ekliyorum. beş bölü dört artı birden burası dokuz bölü dört yaptı. Yani x kare artı iki x artı bir, x artı birin karesi eşittir diyeceğim. Şimdi burada dokuz bölü dört geliyor ya. <clears throat> Neyin karesi dokuz bölü dört yapar? Öyle düşünelim. Burası dokuz bölü dört. Bu zaten tam kare. Yani üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört ya. X artı bir üç bölü iki olabilir. Ya da x artı bir eksi üç bölü iki olur. O zaman biri karşıya attığım zaman x dediğim üç bölü iki eksi birden üç eksi ikiden bir bölü iki bulunur. Bunu bu tarafa attığım zaman x eşittir eksi bir eksi üç bölü ikiden eksi beş bölü iki bulunur. O zaman benim çözüm kümem ne oldu? Ee, eksi beş bölü ikiye. Orada doğru işlem yaptım değil mi? Bu arada şurada küçük bir yanlışım var. Ben de diyorum nerede yanlışım var? Şurada x kare eksi iki x olacak. Şurayı komple sileyim bir dakika. Burada küçük bir yanlış oldu. Şurası x kare eksi iki x artı bir. dokuz bölü dört. Yani x eksi birin karesi. X artı birin karesi değil pardon. dokuz bölü dört. E buradan x eksi bir dediğim üç bölü iki olabilir. Yok, üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört yapabilir. Ya da x eksi bir araya virgül koyayım. Eksi üç bölü iki olur. Bunu bu tarafa attığım zaman x dediğim bir artı üç bölü iki, iki artı üçten beş bölü iki olur payda eşitlediğimde. Buradaki x değerim ise bunu bu tarafa attım. bir eksi üç bölü iki, iki eksi üçten eksi bir bölü iki olur. Yani benim çözüm kümem neymiş? Eksi bir bölü ikiye beş bölü iki oldu. E, bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kısma geçebiliriz.